Ormanda iki yol çıktı karşıma ve ben daha az yürünmüş olanı seçtim. Tüm farkı yaratan da buydu işte. Robert Frost. Onlar daha az yürünmüş yollardan yürüdüler. Kendileri için değil, arkalarından yürüyen gençler için farklı bir dünya olsun diye çalıştılar. Kimi zaman gençlerin geleceğini bilişimde gördüler, bilişim kurslarıyla geleceğe hazırladılar. Kimi zaman Hakkari'nin yüksek dağları gençlere sınır olmasın diye önlerine basketbol potaları koydular. Zamanı gençler için durdurup hayatlarının molasını onlar için aldılar. Atılan her baskette gençlere yeni bir hayal kazandırdılar. Matematiğin gizemini gençler için çözdüler. Dezavantajlı şartlarda yetişen gençlere dünyayı matematiğin penceresinden anlattılar. Tahtaya yazdıkları bir matematik problemi olsa da çözümlerde doğru şık hep gençleri gösterdi. Bilginin gücüne inandılar. Gençlere kelimelerin kuvvetini öğrettiler. Okumanın yeri ve zamanı yoktur dediler. Kitap her yerde okunur mesajını her yerde kitap okuyarak verdiler. Onlar gençlerin yerine düşünmediler. Gençler için gençlerle birlikte düşündüler. Geleceği değiştirmeye gençlerden başladılar. Her gence yetenekleri dahilinde imkanlar sundular. Gençlerin doğuştan gelen yetenekleri eğitimle gelişsin diye orkestralar kurdular. Gün geldi Diyarbakır'ın küçük bir ilçesinde gençlerin aklına büyük vizyonlar yüklediler. Gençlerin hayata bakışını değiştirmek için kendi hayatlarının akışlarını değiştirdiler. Gün geldi köyden kente göç eden gençler sorunlardan uzak olsun diye çalıştılar. Geçimini sokaklardan sağlayan gençleri buz hokeyi takımında bir araya getirdiler. Buzun soğukluğunu kalplerin sıcaklığıyla eritirken gençleri sporun mucizelerine inandırdılar. İstanbul Tarlabaşı'nın gençleri daha iyi yarınlara adım atsın diye onların yanında oldular. Sokağın yalnızlığında onlara ben buradayım dediler. Gençler sorunlarını kendileri çözsün, müzakere etmeyi öğrensin diye müzakereci öğrenciler yetiştirdiler. Ara bulucu gençleri hayata hazırlarken dinlemeyi öğrettiler. Bazen bir kilimin deseninde, bazen toprak bir pistin üzerinde hep gençler için çalıştılar. Onlar ilmek ilmek işlerken, metre metre koşarken güçlerine güç kattılar. Eğitim herkesin hakkı dediler. Her kesimden gençler hayata eşit hazırlansın diye eğitim kooperatifleri kurdular. Her sorudan önce üniversiteye rekabet ederek değil, dayanışarak çalışmayı öğrettiler.
Onlar Atatürk'ün bayram hediye ettiği, Cumhuriyeti emanet ettiği gençlere bu yolda yürüsünler diye destek oldular. Bir ülkenin gençlerinin ufku kadar yükselebileceğine inandılar. Gençlere ufuk katmak için hayatın her alanında fark yarattılar. Çalışmalarını, emeklerini Sabancı Vakfı Fark Yaratanlar programında anlattılar. Söz uçar, gençler kalır diye akıllarını, kalplerini gençlere aktardılar. Güneşin gençlerin omuzlarından doğduğuna inandılar, inandırdılar.